Şükran abla, iyi misin?
Arif abi nerede?
Gitti. Gitme dedim. Gene gitti. Ben artık Arif'i tutamıyorum. Ben artık yirmi yıllık kocamı iyileştiremiyorum. Adem onu bulur. Geri getirir.
Defol git Adem.
Arif abi.
Şu halime bak. İyi bak. Sen yaptın bunu. Sen dükkanımın önüne geldin. Kafana silah dayadın. O günden sonra hayatım ikinci kez yıkıldı. İyi bak Adem.
Geçmiş.
Defol git Adem. Gündüz ayılınca sana tekrar yardım edeceğim. Ama geceleri içerken sakın benim yanıma yaklaşma. Sakın. Yoksa seni harcarım. Defol!
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.